Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir kahvaltı tarifimiz var arkadaşlar. Hemen şöyle tavamızı ocağımızın üzerine koyduk. Yemek kaşığımızın ucuyla da biraz tereyağı koydum. Tereyağım biraz erisin. Ondan sonra az bir sıvı yağ ekleyeceğim içine. Yeterli sıvı yağımız da. Tereyağımız da eridi. Şöyle çay kaşığımın ucuyla biraz toz biber attım. Toz biberimizi güzelce bir karıştıralım altında. Burada doğramış olduğum domateslerim var. Hemen domateslerimizi tavamıza dizelim. Domateslerimiz güzelce, zaten ben domateslerin yumuşaklarını seçtim içinden arkadaşlar. Güzelce bir erisin. Sonra ters tarafını çevireceğim. Burada 2 adet yumurtamız var. Yumurtalarımı da şöyle yıkadım. Hemen burada dursun. Tavama kırıp onu da üzerine dökeceğim. Domateslerimiz pişti. Şimdi ters tarafını çevirelim şöyle. Ocağımızın altına orta ateşe aldık arkadaşlar. Yüksek tereyağı içindeki yanmasın. Yüksek ayarda pişirmeyelim. Domateslerimiz daha güzel yumuşayacak kısık ayarda. İçini çeke çeke pişecek. Şimdi ben bunun üzerine biraz kekik ekleyeceğim. Kekin tadı çok güzel. Aroma veriyor kahvaltılığımıza. Biraz da tuz ekleyelim. Domateslerin içine alsın tuzunu. Yumurtayı da ekleyeceğim ama domatesleri de şöyle hafiften bu da yeterli. Burada çeçil peynirimiz var arkadaşlar. Bunları da şöyle yarıya kopartıp inceltelim.
Bu da çok güzel sünüyor. Toz peyniri gibi. Kalın olarak inceltelim sadece. İncelttiğimiz peynirlerimizi de şöyle ortadan kopartalım. Boyunu da kısaltalım. Eğer bu peynir yoksa kaşar peyniri de olur arkadaşlar. O da çok güzel oluyor içine. Evet, gayet güzel oldu. Yeterli. Şimdi burada yumurtalarımız var. Yumurtalarımızı hemen kıralım. Yumurtamın kabuğunu yıkadım arkadaşlar. Kesinlikle yıkamadan yumurtaları ben elleyemiyorum. Biraz tuz atalım içine. Yumurtamızı güzelce karıştırdık. Hemen domateslerimizin üzerine gezdirdik. Altını hafiften açalım. Çok kısık ayardaydı. Şöyle. Biraz pişmeye yüz tutunca hemen peynirlerimizi üzerine serpiştirelim. Bu da erisin yumurtayla beraber. Şimdi bunun üzerine arkadaşlar çok az pul biber şöyle elimle her tarafına gelecek şekilde serpiştirdim. Biraz da karabiber. Şimdi ağzını kapatıp pişmesini bekleyelim. Şöyle kapağımızı hemen üzerinden aldık. Gayet çok güzel pişti arkadaşlar. Süslemek için de maydanozumuzu şöyle ince ince doğradım. Bakalım ekmeğimizle bir bandıralım nasıl olmuş.
Bakın arkadaşlar, gayet güzel oldu. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.